Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir tarot okumasıyla da karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kaderimdeki kişi kim? Bakacağız. Deste seçli bir açılım yapacağım. Desteleri dinlemeye başlamadan önce lütfen alma verme dengesini korumak adına kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Beğeni ve yorum da yaparsanız tabii ki beni mutlu etmiş olursunuz. Ve benden bireysel bakımlar almak isterseniz, kendinize özgü açılımlar isterseniz kişisel bakımlar için videonun altına yazmış olduğum Instagram sayfamdan da bana ulaşabilirsiniz diyerek hatırlatmalarımı yapıyorum. Şimdi desteleri oluşturmaya başlayacağım arkadaşlar. Sizler için İnşallah en hayırlı mesajları alalım. Niyetlerinizi tutun. Bakalım kaderinizdeki kişi kim? Şu an aklınızdaki kişi mi? Hayatınızdaki kişi mi? Yoksa bir başkası mı? Kolektifin ve bütünün en yüksek hayrına olması dileğiyle. Ve bu videoya ne zaman denk gelirseniz o zamanı dikkate almanızı öneririm size. Çünkü zamansız bir zamana niyet alıyorum. Şimdi bakalım. Şöyle kartları yayalım. Şimdi destelerimizi oluşturalım arkadaşlar. Şöyle öncelikle birinci deste için. Birinci deste. İkinci deste ve üçüncü deste. Şöyle. İkinci ve üçüncü. Diğer desteden de seçmek istiyorum. Şöyle yayalım.
Birinci deste için olsun. Birinci deste için. İkinci deste için ve üçüncü deste için hemen seçiyorum. Şöyle de buradan alalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle destelerimi bunlara birer obje koyalım. Şimdi böyle minik zarflardan koymak istiyorum. Birinci deste için kırmızı, ikinci deste için pembe, üçüncü deste için de yeşil. Şimdi destelere odaklanın arkadaşlar. Bir tanesini seçin. Kendinize hangisini yakın hissederseniz o rengi seçebilirsiniz. Kararsız kalıyorsanız hepsini dinleyip kendinize uyan kısımları alabilirsiniz. O zaman kırmızı desteğiyle başlayalım. Şimdi bakalım. Kırmızı deste için bakalım kaderinizdeki kişi kimmiş? Aklınızdaki kişi mi ya da yepyeni birisi mi? Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Şu anda bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Yani aklınızdaki kişiyle bazı şeyler birli zamanlardan beri, geçmişte birli bir vakitten beri ters gitmiş durumda. Yani belki bir tartışmayla ayrıldınız ya da birbirinizi yanlış anladınız. Yani çok da böyle büyük sebepler değil ama bir anda kopuş, bir anda ayrılık olmuş. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Burada kaderinizdeki kişinin ben aslında hala geçmişte olan, yani aklınızda olan kişiyle bağlantılı olduğunu görüyorum. Yani aklınızdaki kişi Evet, sizi hala seviyor. Ne kadar ayrı olsanız da, ne kadar ayrılık süreciniz olsa da, kendini haklı görse de bu kişi sizinle aslında bir yola devam etmek istiyor. Yani hala size karşı sevgisi olduğunu söyleyebilirim. Ben size şöyle söyleyeceğim. Şimdi bu kişiyle iletişiminiz şu an olmayabilir. Varsa bile aranız bozuk olabilir. Ara ara yani kesik kesik iletişimler de olabilir. Ama şöyle bir şey var ki 8'li vakitlerde, yani 8'li bir zaman diliminde aranızın tekrardan düzeleceğini, yani bu kişinin size geri dönüşü ve bu geri dönüşle birlikte de ciddiyete doğru ilerleyeceğinizi gösteriyor. Yani aranızda hala aklınızdaki kişiyle kadersel bir bağ, kadersel bir döngü var. Yani bir yola devam edeceksiniz. Sadece bu yol zorlu. Yani çok kolay olmayacak. Çok kolay ilerlemeyecek belki ama bu yolun sonu sizin için hayırlı görülüyor. Evliliğe kadar gideceksiniz. Nasibiniz, yani nasibinizdeki, kaderinizdeki kişi, aklınızdaki kişi diyebilirim. Çok yakın vakitler görmüyorum. Evlilik olacak aranızda ama çok yakın vakitler olarak görülmüyor. Sadece toparlanabilecek bir ilişki olduğunu görüyorum ama bir bağınızın olduğu da kesinlikle görülüyor. Çünkü ne kadar ayrılık yaşasanız da aranızda gerçekten duygusallık var ve duygular ağır basıyor. Bu şekilde söyleyebilirim. Yani dönüş olacak 8'li zamanlarda dönüşü görülüyor. 8 hafta içerisinde ya da ayın 8'li vakitlerinde olacak. Geri dönüş ve bu geri dönüşle birlikte ciddiyete atılacak adımlar da var. Bu şekilde söyleyebilirim. Birinci desteği seçen arkadaşlarım için. Şimdi bakalım ikinci deste. Pembe, pembe zarf. Kaderinizdeki kişi kimmiş bakalım. Şimdi arkadaşlar ben size şöyle söyleyeceğim. Uzun süredir boşlukta ya da yalnızsınız. Yani şu an bir ilişkiniz olmayabilir. Ya da insanlara karşı ön yargılısınız. Ya da güvensizsiniz. Çok fazla burada içsel sorunlar, sıkıntılar görülüyor. Yani aşk hayatınız askıda kalmış, yarım kalmış, bitmiş, geçmişte uzun süredir, belki yedili vakitlerden beri uzun bir süredir ayrısınız. Aklınızdaki kişiyle ya da ayrılmış olduğunuz kişiyle uzun süreden beri habersizsiniz. Ben size şöyle söyleyeyim. Burada zaten kader çarkıyla gelmiş.
Nasibinizdeki yani kaderinizdeki kişi yeni birisi olacak. Yani sizin karşınıza yeni birisi çıkacak. Bu geçmişte beklediğiniz ya da işte hala düşündüğünüz kişi değil. Tamamen yeni bir enerji, yeni bir kişi karşınıza çıkacak. Ve ben size şöyle söyleyeceğim. Bu kişiyle tanıştıktan sonra o güven sorunu ya da işte karşı taraflara karşı, insanlara karşı bakış açınız da değişecek. Çünkü size gerçekten uyumlu birisi olarak görülüyor. Bu kişiyle, yani kaderinizdeki kişiyle de üçlü vakitlerde tanışma olacak. Yani 3 gün, 3 hafta, 3 ay diyebilirim. Üçlü vakitlerde karşınıza çıkacak. Peki tanıdığınız birisi mi, yeni birisi mi? Tamamen yeni biri olarak, yeni bir enerji olarak da görülüyor. Ve geçmişin negatifliği, geçmişin kötü enerjilerinden de bu süreçte kurtulacaksınız zaten bu kişiyle tanıştıktan sonra. Belki hiç ummadığınız anda, belki hiç tahmin etmediğiniz bir durumdayken karşılaşacaksınız ve birbirinize karşı o enerjiyi yakalayacaksınız. Pişman olacak mısınız? Hayır. Bu kişi size iyi gelecek. Çünkü kendine güvenen birisi olacak. Yani özgüveni yüksek birisi olacak ve aranızda kadersel bir bağ var. Yani şu anda bu kişiyi tanımıyor olabilirsiniz. Kaderinizdeki kişiyi şu an tanımıyor olabilirsiniz. Çünkü şu anda bir boşluktasınız ve bu kişiyle de üçlü zamanlarda tanıştıktan sonra o duruma yavaş yavaş o ileriye yönelik ciddiyete gideceksiniz. Size öyle söyleyeyim. Ve ben size şunu söyleyeceğim. Yani kaderinizdeki kişi, şimdi birinci destede yani burç ya da yükselenden bahsetmedim ama burada yüksek ihtimalle kaderinizdeki kişinin burcu ya da yükseleni şöyle söyleyeyim size, ateş grubu ya da hava, ateş ya da hava grubu olarak görülüyor. Yüksek ihtimalle olacak diyebilirim. İnşallah <clears throat> çok uzun vakitler değil, yani çok da uzun bir zaman süreceğini görmüyorum. Bu kişiyle tanışacaksınız ve geçmişte olan kişiyle zaten bağınız uzun süredir kopmuş durumda ve onun negatifliğinden de kurtulmuş olacaksınız. Hayırlısı olsun diyelim. Şimdi gelelim yeşil zarf seçenlere. Son destemize bakalım.
Arkadaşlar, şimdi hali hazırda bir ilişkiniz varsa bu inişli çıkışlı olabilir, aranız bozulabilir, düzelebilir. Yani böyle hani biraz sıkıntılar olabilir. Bunlar maddi manevi gibi görülüyor. Şimdi burada aslında aklınızdaki kişiyle çok da büyük problemler, çok da büyük sorunlar yaşamayacağınızı gösteriyor. Ve <clears throat> her iki tarafın da bir mücadelesi söz konusu. Yani burada ileriye yönelik çaba, mücadele her iki taraftan geliyor. Yani her iki tarafın bir mücadele içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Ki zaten aklınızdaki kişi sizin onun hayatında olmanızdan çok da mutlu ve çok da güç alıyor. Aslında ona gerçekten destek oluyorsunuz. Her türlü destek sağlıyorsunuz. Ve ben hayatından memnun olduğunu görüyorum. Yani iletişiminiz belki ara ara kesilebilir ama ben bunu bir ayrılık olarak görmüyorum. Yani şu anda muhtemelen bu kişiyle berabersiniz, görüşüyorsunuz. Yani bazen belki araya zaman girebiliyor. Belki farklı şehirdesiniz. Belki aynı şehirdesiniz ama başka sorunlar, sıkıntılar var. Ailevi olabilir, maddi olabilir. Kesinlikle ve kesinlikle <clears throat> bu kişiyle bağınız güçlü, bağınız kuvvetli. Ben size öyle söyleyeyim. Yani şöyle söylemem gerekirse kaderinizdeki kişi, nasibinizdeki kişi, hayatınızda olan yani aklınızdaki kişiyi gösteriyor. Bir kopuş ya da bir tartışma, kötü bir süreç görünmüyor. Sadece kafası karışık birisi. Yani bu kafa karışıklığı evlilikle ilgili tereddütleri olabilir, hayatında problemleri olabilir. Bunları size yansıtabilir ya da yansıtmamak için bunların üstünü kapatabilir. Böyle karakterde, böyle bir durumda görülüyor aklınızdaki kişi. Ama sizinle bir ömür geçirmeyi de kesinlikle isteyen birisi. Bu sorunları hallettikten sonra zaten evliliğe kadar da gideceksiniz diyebilirim. Kaderinizdeki kişi ben yani çok böyle evlilik açısından da çok da uzun süreçler görmüyorum. Sadece bazı şeylerin ya zamanını bekliyor, ya maddiyatı bekliyor, ya ailevi sorunlar, bunları dengelemeye çalışan birisi. Bu dengelemeyi çalışırken dengesizlikte yaşayan birisi ve tabii ki size de yansıtıyor bu negatiflikleri zaman zaman. Ama aranızda güçlü bir bağ var ve sevgisi de kesinlikle size karşı görülüyor. Hiçbir şekilde negatif enerji görmedim ya da araya giren bir üçüncü kişi etkisi bunlar da görünmüyor. Öyle söyleyeyim ben size. Kaderinizdeki kişiyi de bu şekilde söyleyebilirim. Ve aranızda ben size şunu da söyleyeceğim. Yani 8 haftalık bir süreçte, yani bu 8 hafta süreç diliminde aranızdaki net olmayan belirsizliklerin de tamamen artık belirginleşeceğini, yani o sorunların, sıkıntıların da ortadan kalkacağını söyleyebilirim.
Ve evliliğe kadar gideceksiniz. Bir ayrılık, bir kopuş da olmayacak diye görüyorum. Yani yeni birisi değil, aklınızdaki kişiyle olacak. Yani tabii ki ara ara dediğim gibi iletişiminiz vardır ya da aranız bazen işte bazı sebeplerden dolayı belki kesik kesik iletişime de sebep olmuş olabilir. Ama ben bir kopuş, bir ayrılık süreci görmüyorum burada. Kaderinizdeki kişi diyebilirim. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. İnşallah her şey gönlünüzce olsun diyorum. Desteleri bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Destelerin yorumlarını. Umuyorum beğenmişsinizdir. Umarım mesajlar doğru yerlere gitmiştir arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın diyerek hatırlatmamı yaptıktan sonra kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.